Halil Recber piyasalardan iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Şimdi altın fiyatlarının yorumuyla karşınızdayız. Evet, altın fiyatlarında özellikle bir düzeltme süreci bundan yaklaşık geçen Amerikan seçimleri sonrasında oluşan o düzeltmeden sonra ki beklediğimiz bir düzeltme değildi ama belli bir noktadan sonra da 1250'nin altından sonra da kırıldıktan sonra 1125'ler 1130'lara beklediğimiz o düzeltme gerçekleşti ve buradan itibaren de bir ciddi yükseliş trendi başlayacağını, bu hareketin Mayıs-Haziran'a kadar devam edebileceğini sık sık paylaşmıştık hatırladığınız gibi ve bu dalgalanmalardaki hemen hemen bir noktayı, birçok noktayı da yakaladık. En son geçen hafta 1295 görüldükten sonra oluşabilecek bir düzeltme, bir gerek haftalıklardaki üst bant arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buna müsaade etmiyordu. Gerekse aylıklardaki çok önemli iki ortalama, yaklaşık bu iki ortalama bakın arkadaşlar neredeyse 2004 yılından beri ilk defa kesişmişti. Yani 13 yıldan beri ilk defa kesişen iki hareketli ortalama ve bu ortalamanın sürekli yaklaşık 4 yıldır da altında giden bir süreç söz konusuydu ki burayı geçmesini zor olabileceğinden de bahsetmeye çalışmıştık aylıklarda. Bu geri çekilme çok normal, hala güçlü, çok önemli ortalamaların üzerinde ama haftalıklarda da marjın az olmuş olması, gördüğünüz gibi yukarıda Bollinger Band direnç oluşturması, günlüklerde de olabilecek olası bir kar realizasyonu, bunun da ilk etapta 1259'lar olabileceğinden bahsetmiştik. Bu gerçekleşti. Zaman zaman yükselişler olsa da bunun satış fırsatı olabileceğini de dile getirmeye çalıştık. Hatta dün özellikle Amerikan verisiyle abartılan piyasalarda belli bir noktadan sonra 1270'ten sonra biz aşağı bir hareket hızlanacak, ortalamalara gelebilecek demiştik ki bugün yine 1200 özellikle 1260 60-61 bölgesinden gelebilecek bir satıştan bu satışın 50'lere kadar olabileceğini bakın bugünkü tablomuzda özellikle altın fiyatlarının dünkü 1261 kapanışını dikkate aldığımızda şunu demiştik sabahki yorumumuzda. Dedik ki 1257 büyük ihtimalle kırılacak. Burada 1250 hatta 1247'leri konuşuyor olabiliriz. Şimdi gün içinde yapmış olduğumuz yorumdaki özellikle 60 dakikalık grafikler üzerinden şöyle gidelim. Sabahki yorumumuzda bahsetmiş olduğumuz seviyeler bu seviyelerde şu seviyelerden itibaren gelen satışı görüyorsunuz. Ve burada yaklaşık 9 dolarlık düşüşü daha önceden söylemiş olduk. Ve şu an için geldiğimiz bölgeler bir tutunma aralığı. Hemen günlüklere dönüyoruz. Zaten günlüklerde gördüğünüz gibi Çok önemli hat kırıldı. Haftalıklara baktığımızda haftalıklarda da çok önemli bir hattın, şu kırmızı hattın kırıldığını ama ortada 1248'e denk gelen, zaten bizim de gerek haftalıklarda gerek günlüklerde 51.44 bölgesi bu anlamda destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii 1300 görülmedi ama 1231 potansiyel olarak bir hedef mi? Bunu konuşuyor olacağız. Çünkü 200 günlük hareketli ortalama da buradan geçiyor. Eğer ki 1260'lar altında kapanış devam edecek olursa bunun devam edip etmeyeceğini biz gün içinde bakın arkadaşlar hemen yine Halil Recber YouTube sayfamızda yorumlamaya çalışmıştık. Şöyle bir güncelleme yapalım. Gördüğünüz gibi aslında gün içinde ons altında satışın nasıl gelebileceğini paylaşmıştık. Bu da 402 izlenim var. Şu an için gayet güzel. Teşekkür ediyoruz. Bu anlamda gün içinde satışların geldiğini de gördük. Şimdi ortalamaların altında haftalıklar, günlüklerde de ortalamaların altında. Ancak çok fazla aşağı marjı yok ama yine de şu an için 1200 saat kaç? 23.26 yani 11.30 diyelim. 1254 kapanışını şöyle girebiliriz. Tabloya bakıp girelim. 1254, 54, 55. Tam rakam girelim. Evet, 1255. Büyük ihtimalle 1255 kapanışı alacağız. 1255. Yarına nasıl olabilir? Bunu yorumlamak adına. 56-59 arası ciddi bir direnç. 59'un üzerine atması zor gibi gözüküyor. Bakın burada da ne var? Bakın arkadaşlar şu kırmızı hareketli ortalama nereye geliyor? Gördüğünüz gibi 1259'a geliyor. Tablomuzda ne oldu? Zaten orası da bizim geçiş bölgemiz. Yani çok zor bir bölge. Burasının geçmesini şu an için beklemiyoruz diyoruz. Burada sıkışan aşağıda hedef, potansiyel hedef neresi? Bakın 100 günlük hareketli ortalama görüyor musunuz? Bollinger Alt Band 1245, 100 günlük hareketli ortalama 1247. Hemen tablomuzu açalım. Peki nereler var? Bakın 1251'in altında 1247 var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani potansiyel 1247, 1244. Bakın 1247 mavi, 1246 95, 1244 Bollinger Alt Band. Görüyor musunuz? Aslında muhteşem çalışıyor. Gerçekten harika çalışan bir sistem. Şimdi 1251 şu an nerede? Tam da 1254'te. 1251 bugün görülmüş. Hemen şöyle 4 saatlik grafikten yola çıkarak bakıyoruz. Evet, buralarda tutunmaya çalışıyor. Tepki gelemiyor ama sonuç itibariyle dediğimiz gibi yukarıda zaman zaman 256 1259 denemeleri olabilir ama zayıf olabileceğinden dolayısıyla 1251'i kırıp bir ihlal söz konusu olabilir. Alışların, tepkilerin gelebileceği bölge 47-44 gibi gözüküyor. Yarın için en azından bu aralığı izlemekte fayda olacak. Günlüklere baktığımızda günlüklerde dediğimiz gibi 2 gündür fiyat yukarı çıksa da satış geliyor. Çıksa da yukarı çıkıyor. Yarın için de belki olabilir. Şu bölgede Bir dar alanda sıkışma söz konusu olacaktır. Sonra hareket yukarı mı olacak, aşağı mı olacak onu izliyor olacağız. Haftalıklar bu anlamda çok önemli. Gittikçe daralmaya başladı. En azından önümüzdeki hafta değil, sonraki hafta sanki olacaksa bir hareketlik söz konusu olacak. Onu da izliyor olacağız. Tabii kaçırmayın diyoruz. Çünkü 1 dakikalık grafiklerden 5 dakikalık, 10 dakikalık, saatlik grafiklere gün içinde bakın arkadaşlar seans odası dediğimiz bu çalışmaları kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Gün içinde canlı seans odası, seans odası ve önümüzdeki günlerde tabii ki YouTube üzerinden canlı bağlantılarla bu çalışmalarımızı daha da genişletmeyi düşünüyoruz. Şimdi buradan isterseniz bir gram altına dönelim. Gram altında özellikle bugün dolardaki yükselişte bir tepki söz konusu oldu. Bizim bu bandın sıkışabileceğinden bahsettik. 142'lerin bir destek olabileceğinden bahsettik. Şu an için çalışıyor. Ortalamanın üzerine atamadı ama büyük ihtimalle burada biraz daha sıkışıp dolardaki hareketlilikle birlikte tekrar bir yukarı hareket söz konusu olabilir ama şu an biraz daha bu bölgede sanki görmüş olduğunuz şu aralıkta bu eski destekteki destekten sonra bir tepkiden bahsetmiştik. Bu hareketin daha da gidebileceğinden bahsetmiştik. Şimdi düzeltme yaşıyoruz. Bu düzeltme büyük ihtimalle bu bölgede hatta şöyle bir kapanış tablosunu eğer dikkate alacak olursak bir de kapanış girelim isterseniz. 141 haftalık kapanış neydi? Ona bakalım. 144. Bakın. 144 kapanışı girdik. Haftalık arkadaşlar. Günlük bugün kapanış şu an 141 850 750 141 750 kapanışını girdik ve gün içinde 142 250 142'nin direnç olduğunu, 141 250'nin destek olduğunu, buranın altında ancak 140'ları konuşuyor olabiliriz ama şu anki durumda sanki biraz daha sıkışacak. Şu an duruma baktığımızda 142 250 450 direnç buralar test edilebilir. Aşağıda 141 148 150 gibi bir aralıkta destek. Yani şu aralıkta tekrar sıkışan bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor. Ortalamanın üzerine atması lazım ki tepki hızlanması lazım. Bunu da gün içinde biz seans odasında yorumlamayı düşünüyoruz. Şu an için bu bölgede sıkışık, yatay, dip çalışması yapan, arayan bir hareket görebiliriz. Sonrasında doların içerideki, yani dolar TL'nin içerideki hareketi daha belirleyici olacak. Ortalamaların üzerinde kapanış görsek büyük ihtimalle içeride bu bölgeyi dolar gram altın bir destek yapmaya çalışıp sonrasında tepki getirebilir. Zaten tepkileri gördüğümüzde de biz 1 dakikalık grafiklerden tutun 60 dakikalık grafiklere kadar bunları yorumlamaya çalışacağız. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yani herkese iyi geceler diyorum. Görüşmek dileğiyle.